521 maç 256 gol. En anlamlı unutamadığın 3 golü.
Galatasaray Schalke içerideki maç. Schalke Galatasaray dışarıdaki maç. Beşiktaş Bursa ilk gollerim. Bunları unutamam.
Türkiye'ye dair en çok Avrupa'da top oynarken, Çin'de oynarken en çok neye özlediğin diye soruyorlar.
Kızlarımı özlüyordum.
Türkiye'ye dair, yani ailenin dışında.
Ailemin dışında arkadaşlarımı özlüyordum ama yemekleri özlüyordum abi. Çin'de yemek birazcık problemliydi.
Fransa'da da çok parlak değildir galiba, değil
Yo, Allah razı olsun. Eşim her şeyi çok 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 güzel yapıyordu. Evde yardımcımız da her şeyi. Hiç yani Türkiye'de yaşıyor gibiydik öyle de.
mi? Fransa'daki kariyerine Türkiye'deki kariyerini yan yana koyduğunda iki ülke futboluna dair ne tür eksiklikler ya da fazlalıklar, farklılıklar söylersin diye bir soru gelmiş. Sen antrenman programı ile ilgili bir şey söyledin ama futbola dair de analizlerin, yorumların çok önemli.
Çok tempolu. Fransa Ligi çok tempolu. Fransa Ligi Türkiye Ligi'nden çok daha tempolu ama ben tabii Türkiye Ligi'nde oynadım senelerce. Burayı küçümser gibi söylemiyorum bunu, yanlış anlaşılmak istemem ama Fransa Ligi çok daha tempolu, çok daha yetenekli oyuncular var. Yeteneklerinin farkında olan oyuncular var çok daha fazla. Çünkü onlar biliyorlar ki bir sezonu iyi oynadıkları zaman oradan İngiltere'ye, işte İspanya'ya gidecekler. Bizde mesela senelerdir çok iyi oynayan bir Uğurcan var. Trabzonspor'un kalecisi ya da Abdülkadir Ömür var. Bakalım onlar nereye gidecek? Senelerdir de gidemiyorlar. Yani orada hem bir farkındalık var, ne olduklarını biliyorlar. Hem maç temposu çok yüksek tempoda oynanıyor. Antrenman temposu çok daha yetenekli oyuncular da oradan çıkıyor.
Burak, Abdülkadir'in bir önceki transfer döneminde Avrupa'ya gitmemesi yanlış bir karar mıydı Yusuf'la beraber?
Yanlış bir karardı.
Değil mi?
%100 yanlış bir karardı. Ama tabii bu beni Sayın Başkan'ı eleştirmek gibi söylemiş ama benim bir kendi görüşümse Abdülkadir, o zaman da olayın içindeyim ben.
Çok büyük yetenek çünkü. Hayır hayır.
Her şeyde ben varım. Ya ben varım derken her şeyi biliyorum. Trabzonspor'dayım o zaman. Çok büyük, çok büyük yanlıştı.
Hocam Premier Lig standartında bir kaleci değil mi ya?
Uğurcan dünyada, Uğurcan Real Madrid'in kalesinde oynayacak bir kaleci.
Ben hayranıyım yani. Courtois'nın yerini alır diyorsun.
Kesinlikle. Hiç gözün kapalı koy. İnşallah Allah ona oraları nasip etsin. Manchester United'a koy. Yani nereye istiyorsan koy Uğurcan'ı. Hiç problem.
Kıymetli baban çok iyi bilir. Serpil Hamdi Tüzün'ün bir tespiti vardır. Der ki futbol kaleci, golcü ve diğer oyunculardan ibaret bir oyundur der.
Serpil Hoca benim de hocalığımı yaptı. Babamın da yaptı. Çok değerli. Ellerinden öpüyorum buradan. Doğru söylüyor. Yani çok net.
Şimdi bu golcü ve atanla tutan çok önemli. Yani atanla tutan futbolda çok hakikaten evet. Serpil Hoca'nın söylediği gibi %50'si o, %50'si o diyor.
Doğru.
Şimdi sana önce tabii ki atanı soracağım.
Evet.
İyi bir golcünün özellikleri neler olmalı? Yani iyi golcü dediğin zaman senin aklına. Şimdi bana Türkiye'de iyi golcü, 3 tane iyi golcü sayar mısın? Yerli.
Yerli Umut Bozok. Türkiye'de yerli Umut Bozok, Serdar Dursun. Üçüncü olarak Umut Bozok, Serdar Dursun. Düşünüyorum bir saniye. Ben belki çok katılmayacaklar ama ben Güven Yalçın'ın da çok iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum.
Daha gösteremedi kendi maalesef o kadar iyi olmuş.
İnşallah gösterecektir abi. Yani birazcık çocuk iki tane gol atıyor, ertesi hafta oynamıyor. Ertesi hafta iki tane gol atıyor, ertesi hafta 50'de oyundan çıkıyor. O zaman olmaz yani. Birazcık sabretmek, birazcık desteklemek lazım yani.
Nedir iyi golcünün en önemli olmazsa olmazı?
Gol atacak abi. <laughs>
<laughs> Muhakkak.
Gol atacak.
Değil mi?
Bana hayır abi.
Hızlı mı olacak, çevik mi olacak? Nedir ya?
Yani şöyle söyleyeyim sana, benim tabii Emre abiyle, Emre Belözoğlu ile benim anlaşamadığım şey var. Emre abi mesela ne yaparsa yapsın ben hep ona takılırdım. Top tutan oyuncuyu sever. Santrafor'da işte takımı oraya çeksin diye. Ben de topla falan hiç alakası olmasın ama gol atsın isterim yani. Ben öyle santrafor'da top tutsun. Mesela Benzema çok başka bir oyuncu. Lewandowski çok başka bir oyuncu. Şimdi Benzema gibi oynarsın, Lewandowski gibi <laughs> oynarsın. Bunlar çok başka şeyler ama ben benim santraforum bana gol atsın, başka hiçbir şey yapmasın abi. Benim için bu böyle yani.
Biraz da tutanları konuşalım. Uğurcan dedin.
Muslera. Muslera. Ben abi hepsiyle oynadım. Muslera, Onur Kıvrak, Tolga Zengin, Uğurcan, Volkan Demirel. Sana ben hepsini sayarım. Serkan Kırıntılı, ya hepsi.
Şu an Türkiye'nin en iyi kalecisi kim sence?
Ya, o tartışmaya kapalı.
Muslera mı?
Benim için. Türk olarak Uğurcan, yabancı olarak Muslera. Hiç tartışmaya kapalı.
En iyi golcü yerli ve yabancı kim?
Yerli Umut Bozok, gol kralı. Kendisini de tebrik ediyorum buradan. Yabancı golcü olarak Cornelius çok iyi iş yaptı bu sene. Cornelius Trabzon'da çok iyi iş yaptı.
Charlotte tekrar Türkiye'ye geri dönecek deniyor. Çalışır mı?
İnşallah Beşiktaş alır abi.
Teknik direktörlere sorayım sana ama sen tabii ki Şenol Hoca ile çok başka bir dünyan var. Çok başka bir duygunuz da var. Ben sana hangi soruyu sorsam sen Şenol abi söyleyeceksin.
Sen o zaman onun dışında mı söylüyorsun?
Ben sana Şenol abinin dışında sorayım o zaman.
<laughs> Tamam.
Daha doğrusu onların jenerasyonu değil de onların hepsi çok kıymetli tabii hocalarımız. Emre'nin biraz önce sen adını bahsettiğin için söyleyeyim. Emre, sevgili Okan, Sergen Hoca, Nuri Şahin, başka unuttuğum isimler varsa Çağdaş Hoca değil mi?
Hı hı.
İsmini hatırlayamadıklarımdan özür diliyorum ama İlhan Hoca.
İlhan Palut, Konya. Evet, İlhan Hoca.
Şimdi bir jenerasyon, genç bir jenerasyon var. Volkan Hoca çok başarılılar.
Evet, Volkan abi. Evet.
Yani başka bir şey oynatıyorlar ve çok daha önemli olan şey şu ki artık futbolda şey yok.
Evet. Evet.
Yani eskiden Messi, Ronaldo'yu falan konuşuyorduk. Futbolcunun yıldız olduğu dönemi konuşuyorduk. Şimdi mesela Klopp, Guardiola falan konuşuyoruz.
Evet.
Ya hocalar çok daha oyunun içindeler, çok daha belirginler. Bence Türkiye'de de yeni jenerasyon teknik direktörlerin en büyük farkı bu. Çok daha şeydeler, ön plandalar.
Evet.
Daha oyunun içerisinde varlar.
Evet.
Senin bu isimler içerisinde en başarılı bulduğun kim? Önce onu sorayım sana.
Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu, Nuri Şahin. Emre Belözoğlu, Nuri Şahin. Ama Volkan abi de çok iyi işler yaptı. Konya'nın hocası İlhan Palut harika gitti. Harika gitti. Çağdaş Hoca da bence iyidir. Ya ama ben bu sene için Nuri çok harika. Keşke Nuri için sezon bitmeseydi. Keşke. Emre abi çok iyidir. İlhan Hoca'yı da çok beğendim bu sene.
Evet, çok başarılı.
Bunlar çok, Volkan abi de çok harika işler yaptı Karagümrük'te. Ya bunlar çok değerli. Bunların değerli olup başarılı olmasının bir tane sebebi var. Futbolun içinden geliyorlar. Yani oyuncuya nasıl davranacağını, hangi oyuncuya ne şekilde davranacağını çok iyi bilen insanlar. Bence o yüzden de en iyi performansı oyuncularından aldıklarını düşünüyorum. Tabii ki teknik, taktik, fizik bunlar da futbolun önemli parçası ama Türk oyuncusu özellikle Türk takımlarında iletişimin en önde olduğunu düşünüyorum. Bunlar da iletişimi en iyi hocalar olduğunu düşünüyorum.